Her namazın selamından önce her namazın kılıyoruz ya. Selam vermeden önce bir dua emrediliyor bize. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Sahih hadiste dört şeyden Allah'a sığınmadan selam vermeyin. Namazın selamından evvel dört şeyden Allah'a sığınacağız. Bu dört şeyden bir tanesi de nedir? Mesih, Deccal fitnesidir. Deccal'ın bir adı da nedir? Mesih'tir. İsa Aleyhisselam'ın bir adı da nedir? Mesih'tir. İsa Aleyhisselam'ın Mesih denmesi Cibril Aleyhisselam onu sıvazladığı için bereketle sıvanmış. Deccal'a Mesih denmesi gözü bir gözü memsu, dümdüz ve şeytanın e, değmesiyle efendim uğursuz olarak sıvanmış. Bir de İsa Aleyhisselam çok seyahattan geliyor Mesih. Dünyayı dolaşmış. Deccal da ne yapacak? Bütün dünyayı çiğneyecek. Seyahattan geliyor. o da mesela. Yani bunları da ayırın ha. Deccal'a da hadiste ne geçiyor? Mesih-i Deccal geçiyor. Halbuki İsa Aleyhisselam'ın da bir adı İsmül Mesih o İsebdü Meryem diyor Kur'an'da. Meryem oğlu Mesih'tir diyor. Bunların da Allah muhafaza karıştırılması çok tehlikeli olur. Yani Deccal'la yan yana geldiğinde İsa Aleyhisselam olmadığını anlayın. Mesih Deccal fitnesinden Allah'a sığının diyor. Değil mi? Hayatın ve ölümün fitnesinden efendim cehennem azabından kabir azabından bir vaatte borç batağından sığınmadan namazdan selam vermeyin. Kainatın efendisi 5 vakit namazında sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe kiram beş vakit namazında deccaldan Allah'a sığınıyorlardı. Bugün hanginiz bunu okuyorsunuz? Hanginiz okuyorsunuz? Söyleyin bakayım. Eee okuyorsunuz. Bir iki kişi okuyorsunuz. Bir şey. Okuyan yok. Hatta İbni Hazim zahiridir o tabi. O diyor ki farzdır diyor. Çünkü emir var diyor. Farzdır diyor. Ha bizde bize göre farz değildir. Ama bunu okumak nedir? Sünnettir. Ama çok önemli bir sünnettir. Kimsenin de bu sünnetten haberi yok. Du'a kitabından şimdi sayfa veremem. Du'a kitabında mevzular var. Sayfa'yı ben ne bileyim? Hep sayfaları ezberlemiyorum ki ben duayı ezberliyorum. Orada mevzu nedir? Namazın sonunda okunacaklar. Namazın sonunda okunacaklar. Bahsinde du'a kitabında var. Azabil kavru na'udhu bika min fitnetil mahyal memat na'udhu bika min azabil cehennem ve na'udhu bika min fitnetil mesihul deccal na'udhu bika min azabil kavru ve na'udhu bika min el me'zem ve el mağram Yani dört şey bazı rivayetlerde birleşiyor, beş oluyor. Yani anlatmak istediğimi anladınız mı? Yani bu konular niye konuşuluyor ki? Zamanı değilse, varsa da diyenlere sahabe-i kiram bizden fazla bu tehlikeyi hissediyorlardı. Bizden fazla Allah'a sığınıyorlardı. Biz dünyanın sonuna yaklaştık. Bu konulardan gafil kaldık. Bırakıldık daha doğrusu. Bırakıldık ki tabi. Ama ben size dediğimi güzel anlayın. Bak. Tarih verenlere de kapılmayın. Ama ben gelmeyecek diyenlere de kapılmayın. Tehlikeyi anlayın. Sığınılacaklardan Allah'a sığının. İstenecekleri Allah'tan isteyin. Yani bu sohbetler bize neyi öğretiyor? Kulluğu öğretiyor. Allah'tan ne isteyeceksin? Allah'a neden sığınacaksın? Bunları öğreneceğiz.